Arkadaşlar, herkes aynı anda gelince yoğunluk oluyor. Parça parça gelsek iyi olur. Haliyle benzinlik kilitleniyor. Tırlar akşam üzeri gelirse daha iyi olacak. Hatta gece de olabilir. Gece hem otobüsler geliyor. Şu an sıra oluştu. Yalnız ilginize teşekkür ediyorum. Çok gelen arkadaşlarımız oluyor. Tonajımız artıyor. Daha çok artarsa fiyat da düşecek inşallah. Tüm arkadaşlara hayırlı işler, yolları açık olsun. İstanbul, Silivri, Adapazarı, Kocaeli tarafında yoğun kar var. Uydudan baktım, radardan. Şu an Çerkezköy'de kesti. Bu saat itibariyle İstanbul'da bile azaldı. Bir Silivri tarafı var. Kocaeli, Adapazarı. Bu akşam da gider. Bilginize.